Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
CaglarBey W T'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gameplay bölüm bir dakika. Ee, Gameplay bölüm on dördü çekiyoruz. Kusura bakmayın. Birazcık şaştım da. Ee, özür dilerim. Beyler e, bu sefer e, Gameplay on dört, evet. Şimdi hemen bir oyunu başlayalım. Mesela buna başlayalım. Ee, nasıl desem beyler, e, bu sefer oyunu şeyden başlatmak istiyorum. Giriş, oha bu ne oluyor ya? Giriş yapmak kusura bakmadınız inşallah. Zaten herkes başlıyor. Ben başladım bu sefer. Oha oha. Ne yapıyorsun oğlum ya? Çocuğa bak nasıl ölmüyor lan o. Yürü git. Yürü git. Allah Allah. Bu ne, bu kim ya? Bu kim ya? Gelmiş oradan şeyle girmiş de basemize, Allah Allah. Kafa a. Oha. Adam kafasını nasıl sakladı lan öyle? Ve bombaya bom. Aa, ölmedi. Bombaya bom dedi ama beyler ölmedi. Ee, adam da yok. Ah. Adamı vurdum, öbürünü vuramadım ya. O neydi lan sen öyle? Beyler kusura bakmayın, Zahit aldı. Bu nasıl bir Zahit'ten mermisi? Yok lan. Oğlum şuradan ya. Oğlum senin yüzünden mermini iş yaptım var ya sen. Yürü gitsin şuradan abi ya. Vallahi yürü gidin ya. Sen torpil mi bekliyorsun orada? Torpil mi? Söylesene bana. Torpil bekliyorsan hemen getirebilirim yani onu. Sıkıntı çekme. O, oha. Ya böyle K S'de olmaz olsun artık da. Böyle K S'de olmaz olsun ya. Böyle K S'de olmaz olsun. Yani.
Oha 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 yani oha. Artık başka bir şey demiyorum, oha. Yani oha. Adam geliyor. Ne işin var onların bahsesinde ya? Ne işin var? Hani bana bir söyler misin Çağlar? Beyler yani ben bu ölmedi lan, ölmedi lan. Oha ölmedi. Adam ölmedi beyler. Ya zaten iki kişi dalıyorlar ya, ondan beyler, anlatabiliyor muyum? İki kişi dalmasa yani, tek kişi dalsa. Burada kim vuruyor lan? Allah Allah. Ulan var ya, duet senin var ya, kobran var. Duet kob kobran var. Duet. Yani do. Oğlum sen de çekil şuradan şimdi var ya. Geleceğim. Bana başlatacaksın. Ha işte. Ha. Ha. Düş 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 düş. Helal düş. Bak şurada şuraya atlayacağım yani. Şu kadarcık ne iş var? Şuradan da üçe basacağız işte. Evet beyler, şimdi baselene sızdık. Allah izin verirse. Baselene sızdık ama Allah izin verecek. Verecek mi? Ona bakalım. Ee, beyler konuşamayabilirim. Kusura bakmazsınız inşallah. Yani çok çok özür dilerim. Oha. Oha. Ulan oduncu var ya. Beleşe yani alıyorsun. Bu işleri hep beleşe hep. Hep beleşe. Hep. Hep. Beleşe. Evet. Sağlam işler. Bir tane adam akıllı bir kill aldıysan gene çok şükür ya. Bir tane adam akıllı bir kill yani. Bir adam akıllı bir kill. Bir tane adam akıllı. Bu ne yapıyor amına koyayım ya? Beyler kusura bakmayın, özür dilerim çok çok. Yani beyler e, tek bu bu elli küfür ettim. Hiç sıkıntı değil. E, inşallah bir de olmayacak. Kusura bakmayın. Zaten sesim gelmiyor diye böyle sinirlendim. Yoksa hani hiç sıkıntı değil. Sesim gelmiyor diye sinirlendim. Ondan yani, yoksa hmm, sesim belki gelebilir yani. E, birazcık sesimi çıkarsam güzel olacak. Sesimi çıkartmak için de beyler yani e, e, birazcık dur şu montumu çıkartayım da beyler. Şu montumu çıkartayım. Şu montumu çıkartayım. beş dakika bekleyin.
Çünkü mont, mont var ya üstümde beyler, oynayamıyorum, sesimi açamıyorum. Yani e, size gelen e, şeylerde bilmem ama beyler size gelenler e, beyler abone, yorum ve like atmayı unutmayın diyeceğim. Hemen kan basalım şurada. Evet, kanımızı bastık. Şimdi adam öldürmeye gideceğiz. Bakalım burada kim var? Ha, gelen var. Beyler gelen var. Evet, kanımız doldu. Vay vay vay. Tamam, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu aldım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi beyler. Oh be, kaçabildim ya. Oh be. Kaçabildim ya. Evet, o adamın çok pis kanı inmiştir. Nerede lan o adam, Allah Allah. Oha, burada mı yok? Aa, şu an birinci giden. Ah, benim. Ee, iki farklı önde adam, iki farklı. Sen ne uzun sandın kardeşim? Ne, ne uzun sandın? Oo, beyler benim zayıfım. Aha, coştu. Ölmeyeyim Allah'ım. Allah'ım ölmeyeyim. Allah'ım ölmeyeyim. Evet, kanımı basacağım. Kusura bakmayın. Kanımı basacağım. Ah ah. Beyler beyler öldüm, beyler öldüm, beyler öldüm, beyler. Beyler öldüm, beyler öldüm, beyler. Ah. Kusura bakmayın beyler, çok çok özür dilerim. Aa, tam da zamanında bitti ve tam da öldü. yüz puanlık da öldü. Hmm, beyler ee, bir iki video atalım. Ee, ben şu şeyimi çıkartayım. Beyler dediğim işte abone ve yorum atmayı unutmayınız. Geldim beyler. Aa, beni attı, beni attı. Ha. Beni niye atıyorsun oğlum ya? Allah Allah, ben sana ne yaptım ki sen beni atıyorsun? Güzel miyim ben? Ne yapıyorsun? Ee, beyler dediğim gibi Gameplay on dört. Aa, bu niye oyuna başlamıyor ya? dokuz kazanma açmış beyler. Hmm, hemen başlatmak için. Çe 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 çe. Hadi be, ne yapıyor lan bu? Ha, beyler başladı. Aha, hile varmış. Tam da başladığımızdan hile çıkmış. Helal olsun bize. Ee, çıkalım beyler, hiç hiç bekletmeden çıkalım. Ee, bakalım başka nerelerde var. Başka başka başka. Onitro'da var. Orada var. Evet beyler, odamızı bulduk. Ee, odamızı bulduk. Allah izin verdi, odamızı bulduk. Hemen başlıyoruz. Başladı. Şu şeyi takalım. Bir daha kel beyler, vahşi çıkartacağım. Vahşi.
Bir dahaki el vahşi. O, oha ben çaktım ama ölmedi. Oha ya, çaktım ama ölmedi ya. Aha öldü. Öldü beyler. Uzas varmış ha. Ay, ay Allah'tan hayırlısı. Beyler e, kusura bakmayın. Konuşamayabilirim. Bak şimdi adam beyler. Şimdi seyredin. Hile diyecek. Bakın şimdi beyler. Evet, hile diyen diğer sıkıntı değil onda. Hiç sıkıntı değil. Evet, bunu da çaktık. Bunu da çaktık. Evet, başka. Oho. Evet beyler, gördüğünüz gibi e, yani güzel şeyler olmayı umuyorum e, bu video. İkinci video dersi. İlk, ilk videoda da öyle diyelim. İlk videoda da ummayı bekliyorum. Ama bu videoda daha çok ummayı bekliyorum beyler. Tepenin arkasından vurdum lan. Aa, adam bahset aradı, hayırlı olsun. Tam bir oyunun içine etti yani beyler, hayırlı olsun. Bari mavide gelseydim ben. Kırmızıda mı geleyim? Ne yapıyor lan bu? Baseyi tarıyor lan. Siz de lan. elli dokuz can beyler, alın şunu ya. elli dokuz can, evet öldü bak. Ah be, ölmedi. Öldü öldü beyler, öldü. Öldü beyler. Gördüğünüz gibi. Aha oha oha oha. Oha oha. Atıyorum bombayı. Attım bombayı. Evet attım. Var ya sen var ya. Oğlum bu ne ya? Evet beyler, beni daha öldüremez o adam. Yani öldürür. Aha öldürdü bile. Oha oha ya oha. Bir de çok kasıyor. Çok pis kasıyor. Şeyi, interneti çok pis kasıyor. Aha doğdu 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 doğdu. Ah! Ah be! Zamanın içindeyim ben. Ya şu öldü. Geldiği an sıkacağım. Senin var ya, var ya senin var ya. Ya hileyi açmasan olmuyor değil mi? Hileyi açmasan olmuyor. Hile gelmesi de olmuyor ya beyler. Yani hile her yeri sardı. Hani kapattı her yeri. Aha mesela bir tane akılsız. Hile her tarafı sardı.
Burada mı? Yok lan, burada değil. Nerede lan bu? Evet kanka burada. Ah! Beyler şunu atarsanız iyi olur. Ee, sizden ricam şunu atın. Zaten atacak çocuk. Atar yani, hiç sıkıntı çekmeyin, atar. Oyunu bitirdi hızlıca. İnşallah atar çocuğu. Attı mı bakalım. Attı, evet. Hazır verelim, oyuna başlayalım. Evet bakalım başka hile var mı yok mu? Evet, V'ye Blo hile beyler, başka bakalım. Hmm, Gobella yok, bu da değil. Ee, yok beyler, öbürleriyle değil yani, hiç sıkıntı çekmeriz. Başlayalım. Başlayabilir miyiz kardeşim? Tamam, başlıyoruz inşallah. Hadi bakalım. Allah'tan hayırlısı. Beyler videolarda çok güzel ve çok güzel şeyler açacağım. Yani çok güzel hmm, tasarlayacağız böyle. Merak etmeyin yani, e, video çekeceğim. Hiç böyle bırakmayacağım. E, yani okullarda ara sıra sıkıntı olacak. Bir iki video çekemeyeceğim son anlarda. E, ama okul bittiğinde beyler sabah akşam video yani. Sabah akşam Gameplay en az yüz yüz elliyi de geçecek beyler. Yani anlatabiliyor muyum? Yani o kadar çok video çekeceğim. Yani kendime o kadar güveniyorum. Ha, mesela bir tane hile beyler. Hayırlı olsun. Bir tane hile daha gelmiş. Ben çıkayım beyler. Hiç böyle bir şey yapmayayım. Hemen. Hemen yani bir video çekiyoruz, içine ediyorsun kardeşim. Helal olsun sana be. Helal olsun. Yani bir içine etmeden olmuyor. Gelip gelmez hile aç. Oh, tara. Tara anam tara. Yani bol buluyor ya beyler hileleri. Hemen adamlar paylaşıyor beyler. Bak iki kere neredeyse en az seksen kere Wolf amca hani bunlardan bıkmış beyler. Anlatabiliyor muyum? Wolf amca bunlardan bıkmış beyler. Oha oha oha. Oha beyler oha. Ben daha bir şey demiyorum, başlıyorum. Bu bende beyler. Bakalım başka. Bu da bende, bu da bende, bu da bende, bu da bende. Ah, dört can beyler, dört can. İnşallah. İkisi birden beyler, ikisi birden. Helal olsun bana. Sen niye burada bekliyorsun? Neredeler lan bunlar? Allah Allah. Bir tanesi hemen çıkacak. Hiç merak etme, çıkacak oradan. Evet, çıktı. Çıktı oradan. Başka. Başka, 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 başka yok mu ya? Başka yok. Ah, burada. O çıktı. Ya benim de abi ya. Böyle ayıp oluyor. Beyler ayıp oluyor yani.
Bakalım başka. Evet, buradan da çıktı. Beşli komboya devam. Ölen yok mu hiç ya? Allah Allah. Ne ne ne? Bana ne geliyor oğlum? Ben miyim Allah Allah ile? Hemen çıkarlar zaten. <laughs> Bu ne yapıyor lan? Beyler korktum adamdan. Ne yapıyor lan o? Beyler sesi güzel geliyor mu size, hoş? Bakalım şimdi şurada yok. Ya benim de be. Beyler bu ne ya? Ölmüyor lan bu adam. Beyler şu an. Aa, seksen beş can ya. H K Wolfman beyler alıyor ama alamayacak yani. Nerede o? Nerede o? Aa, bu taraftan çıkacak beyler. Bu taraf oha, önceden çıkıyor lan. Oradan çıktı. Son Türk. Son Türk var ya beyler. Oha oha mı? Şunların hemen basaya gidelim. Oha ya. Abi ne oldu bugün bana? Vallahi bak bugün çok sinirliyim. Ulan var ya abi. Böyle bal olmaz adamda. Adamda yani böyle bal olmaz. Oo beyler gördünüz beyler. Beyler gördünüz yani çok güzel çaktı. Hem de şeyine. Lan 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 ne oluyor? Hemen basalım şöyle kanımızdan bir tane. Çok güzel çaktı. Sevenim var mı Çok hayaller baktık. Oha, bu adam neredeydi lan öyle? Of. Oo. Lan lan. Nasıl ölürüm abi ya? Abi son bir mermi kalsaydı çok diye bir koyacaktım oradan var ya. Ölmüştü. Oha, benimdi lan o. Abi kafayı ben çaktım ama ya. Kafayı ben çaktım ya. Dur bakalım. Yeni, yeni gelenlere kafayı çakacağız. Da. Yok ki burada. Ne yapıyorlar lan bunlar? Allah Allah. Aha, hile geldi beyler, hayırlı olsun. Aha beyler, hile geldi. Yani içine etti demeyeyim de etti yani, sıçtı bıraktı. Aha, hile beyler. Hayırlı olsun beyler. Ee, bir hilemiz daha oldu. Yani nasıl desem beyler. Şerefsizim. Teyzem yazıyor mu beyler? Hiç küfür etmeyeceğim. Hiç hiç böyle. Aa, çıktı. Beyler çıktı. Eyvallah kardeşim. Allah Allah yolunu açık etsin senin. Allah ne muradın varsa versin. Ben de sizin için aa şey çakacağım dedim ama çakamadım. Çünkü kurt insan. Ben sandım kurt kurt birden havalara girdim ya beyler. Kurt kurt sandım. İnşallah hile gelmez, biz de oynarız. Hile gelmez biz de oynarsak beyler süper olur. Neredeler lan bunlar? Oğlum bu ne lan? Beyler yani bu ayıp oluyor. Bu toz hile mi ne? Evet, bir tane çaktık öldü. Başka bakalım. Öbürü nerede ya? Allah Allah. Abi bu ne ya? Lan. Oo, bir tane aldım beyler. Bir tane aldım. İçinden bir tane çıktı yani. Bu tosta ile beyler, hayırlı olsun. Oha beyler, ben dedim hile yani. Hile dedim mi beyler yani kesin çıkar. Çünkü yani adamın şeyinden belli beyler. Beyler pardon, beyler diyor. Adamın şeyinden belli. Yani o arkadaşlar. Adam yani çünkü bak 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 bak. Bak bak. Bak yani. Ayıp olmuyor mu beyler böyle hile açıyorsunuz diye. Yani ayıp oluyor. Al işte al. Al bir tane de hani yani bilmeyen kendine bir tane de.
Bu son Türk kesin ölecek yani. Öldü bile. Beyler bu izlemiyorsa ya bak. Hile açık ama yani göstermiyor. Anlatabiliyor muyum? Kendisi göstermiyor. Ben de hemen şimdi kendi yöntemimi deneyeceğim. Kendi yöntemim bu beyler. Kendi silahımı alma ve kendi... Evet lan kaç lan kaç şuradan oğlum, zaten yirmi yedi kanım kalmış. Şurada. Yani K D yani şeyimi bilip de atıyor ha bombayı. K D, e, canımı bilip de atıyor. Bak mesela. Oha beyler adam yani izlemiyorsa yani gelin yani izlemiyorsa şöyle şöyle. Evet. Vay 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 vay. Şuraya bir bomba. Ben de ben desin dedim mi ben desin, bak bak bombalara gel bombalara. Yani o kadar bomba insan atmıyor ya. Ne kadar atıyorsun bomba? Oha. Ben adamıysa kendi adamım sandım beyler ya. Vallahi kusura bakmayın. Kendi adamım sandım. Ben ben ne yapıyorum? Kesin diğer ki yani. Ne kardeşim neydi? Ah. Lan son bir tane vurdu be. Benim de bir tane mermim vardı ama niye gitmedi o? Bir şey olmaz, sıkıntı değil. Ee, bölüm on dördü bitirelim beyler. Ee, bölüm on dördü bitirelim. Bölüm on beşe başlayacağım. Ee, beni dinlediğiniz ve beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone ve yorum atmayı unutmayınız. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Ellerinizden öpüyorum.